Herkese merhabalar, Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere haftalık bazda arkadaşlar yatırımcıların en çok tercih ettiği ilk 3 tane fon anlatacağım. Tabii bu fonlara geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim sesini açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemezseniz seviniriz. Şimdi daha önce ben Yatırımın Gücü kanalında o tercih edilen ilk 3 tane fonun 2 tanesini, ilk ikisini hatta sizlere detaylı bir şekilde kanalımda anlattım. Burada bakın oynatma listeleri kısmında çok farklı içeriklere de ulaşabilirsiniz. Özellikle fon sektörel incelemesi ve en iyi fonlar kısmında da farklı fonları anlattım. Peki bu hafta yani globalde ve Türkiye'de büyük belirsizlik olmasına rağmen BIST endeksine yatırım yapan ya da BIST'teki şirketlere yatırım yapan fonlara baktığımızda yatırımcılar hangi fonları daha çok tercih etmiş? Biraz onları konuşacağız. Aynı zamanda ilk 3 tane fonun içerisinde en sonuncusu olan 3. fonu sizlere biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Yatırımın Gücü kanalında ben o fonun içeriğine benzer bir fon anlattığımda gerçekten çok fazla tepki almıştım. Hani bu kanalı ilk açtığımda anlattığım ilk fonlardan bir tanesi o fonlardan biri diyebilirim. O fonun geleceğe dair çok fazla bir kazanç getirmeyeceğini, özellikle o fonu neden anlattığımı söyleyen bir sürü yatırımcı olmuştu. Ama ben elimden geldiğince o fonları sizlere neden anlatmaya çalıştığımı gerçekten artılarıyla eksileriyle içeriklerden bahsediyorum. Bugün geldiğimiz noktada o anlattığım fon arkadaşlar bir yılda %173'lük getiri sağlamış. Aynı zamanda son bir ay içerisinde %33'lük büyük bir performans sergilemiş. Yani bir fon deyip geçmeyin. Bakın bir ayda birazdan sizlere anlatacağım. %33'lük bir getiri olduğunu görüyorsunuz. İsterseniz gelin hep beraber fonları sizlere anlatmaya çalışalım. Gelip baktığımız zaman Fonbul sitesi üzerinden bakın fon karşılaştır kısmında fon yatırımcı tercihleri var. Burada ben şunu merak ettim. Dedim ki acaba BIST endeksinde yani borsamızda aslında belirsizlik olmasına rağmen yatay bir bantlı olmamıza rağmen yatırımcı en çok hangi fonları tercih etmiş? Gelip burada bakın hafta başına göre net değişimde en yüksek sıralamaya girdiğimizde 11.600 yani aşağı yukarı 12.000 bir yeni yatırımcısıyla yaz fonunun ilk sırada olduğunu görüyoruz. İkinci olarak 7.000'e yakın bir fon olan 7.000 yatırımcının geldiği fonlardan bir tanesi SAS fonu. Bu fona birazdan değineceğim çünkü bunu anlattığımda da biraz eleştiri almıştım bayağı. Üçüncü fonumuz ise en çok eleştiri aldığım fonlardan bir tanesi olan 6.000'e yakın yeni yatırımcısıyla TAU kısaltmasıyla İş Portföy BIST Banka Endeksi Hisse Senedi TL fonu. Şimdi demin bahsettiğim kendi kanalımda ilk anlattığım fonlardan bir tanesi farklı bir bankanın yine banka endeksi hisse senedi TL fonuydu. O zaman da galiba Banka hisse senetlerine yatırım yapan fonla anlatmıştım. Şimdi burada da 3. sırada bakın gerçekten hani fonlar çok acayip bir yatırım enstrümanı. Geri geldiği zaman size borsadan, hisse senetlerinden çok daha fazla kazandırabiliyor. Burada da 3. fonumuzun birazdan performansına baktığımız zaman ne demek istediğimizi daha net anlayacaksınız. İlk iki tane fonu detaylı bir şekilde anlatmıştım ama SAS fonu isterseniz kısa bir şekilde değinelim. Hani bunun getirisine çok fazla bakmadık. Yatırımcı sayısı ne alemde? Biraz bunları konuşalım. Şimdi gelip Tefas'a baktığımızda Ak Portföy Sabancı Topluluğu şirketleri endeksi hisse senedi TL fonunu görüyorsunuz. Yani Sabancı Topluluğu anlaşılacağı üzere kendi ne yapıyor? İştiraklerine yatırım yapıyor. Fon toplam değerinin 1,5 milyar TL olduğunu görüyoruz. Yatırımcı sayısı da gayet yüksek. Yani 85 bine yakın bir yatırımcı sayısı var ve fiyat kısmı da gerçekten çok uygun. Yani ben aslında Twitter'da da Instagram'da da bizleri orada mutlaka takip edin. Hep şunu söylüyorum. Yabancı yatırımcı bakın fark ettiyseniz eğer geliyorsa ne yapıyor? İlk önce holdinglere, ondan sonra banka şirketlerine yani banka hisselerine doğru yöneliyor. Burada da bakın haftalık olarak değişimin en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu olabilir. Yani insanlar kendisini biraz daha güvenli hissedebilmek için ne yapıyorlar? İlk önce holdinglere geliyorlar ya da holdinglere yatırım yapmayı bilmiyorsa, onların iştiraklarına yatırım yapmayı bilmiyorsa bu tarz fonları değerlendiriyorlar ki pişmanlar mı? Bence değiller. Bakın ben bu fonu sizlere bir ay öncesine kadar anlatmıştım. Bir ay içerisinde %15'lik güzel bir getiri sunmuş. Yani gidip borsada baktığınızda şirketlere belki de çoğu arkadaşlar %15'lik bir getiri mutlaka yani sunamamıştır. Ama burada baktığınızda bir fon deyip geçmeyin diyorum her zaman. Bir ayda sizlere %15'lik güzel bir getiri sunmuş. Fiyat kısmı da gayet makul. Fon varlık dağılımını demin de söyledim sizlere, anlatmıştım. Yani ağırlıklı olarak Sabancı Holding'in iştiraklerine yatırım yapan bir fondan bahsediyoruz. Giderek de ben o videoda anlattığımda da söylemiştim. Bu fonun büyüyebileceğini düşünüyorum. Tıpkı Yaz fonunda olduğu gibi. Şimdi isterseniz gelin 3. fonumuza bir bakalım. Yani bu bankacılık endeksi biliyorsunuz borsamızı şu an gerçekten tutar bir vaziyette. Galiba en son haftalık kapanışında %5'lik, sadece endeksten bahsediyorum, bir kapanış da yaptı. Oradaki hisse senetlerine baktığımızda da Akbank gibi, işte Yapı Kredi gibi hisse senetlerinin de %6'larda, %7'lerde bir haftalık kapanışı yaptığını görüyoruz. Peki bu fona baktığımız zaman neyi görüyoruz? Fon toplam değerinin 1.8 milyar TL'ye yaklaştığını ve yatırımcı sayısının da 25.600 olduğunu görüyoruz. Gerçekten yatırımcı sayısına nazaran fon toplam değeri çok yüksek, çok güzel fonlardan biri. Fiyat kısmında 0.46 kuruşluk güzel bir Herkesin ulaşabileceği fiyatta diyebiliriz. Burada her zaman şunu söylüyorum zaten, pay adedinin de yüksek olması fon fiyatına biraz enflasyon gibi düşünebilirsiniz. Ne yapıyor? Etki ediyor. Hani burada pay adedi gerçekten 1 milyon 2 milyon olsaydı emin olun şu getiriye rağmen fiyat kısmını belki de çok çok yükseklerde görebilirdik. Hani bu getiriye rağmen bu fiyat kısmının düşük olması pay adedinden de kaynaklanıyor. Sizlere de küçük bir bilgi verelim. Evet, daha önce dediğim gibi ilk anlattığım fonlardan bir tanesiydi bu ve içeriklerine baktığımız zaman, yani getirilerine baktığımız zaman arkadaşlar bir yılda %173'lük çok güzel bir getiri sunmuş. Yani aslında bankacılık endeksine, bankacılık şirketlerine, hisse senetlerine insanların galiba yatırımcı düşüncesi değişmiş. Buradan bu getiriden bunu anlıyoruz. Bir aylık getirisine baktığımız zaman %33'lük gerçekten çok yüksek bir kazanç sağlamış yatırımcısına. Hani bir hisse senedinde belki bunları görebiliriz, normal diyebiliriz bir ay içerisinde ama fonlarda hani bir ay içerisinde %34'e yakın bir getiri bence gayet güzel arkadaşlar. Yani bu işin lamicimi yok diyebiliriz. Bir aylık getirisi bence mükemmel. Fon varlık dağılımına gelip baktığım zaman %88 hisse senetlerinde olduğunu, %10'da biraz daha yani para piyasalarında olduğunu görüyorsunuz. Kendisi hisse senedi TL fonu olduğu için tabii ki riskleri de en yüksek değerlerden bir tanesi. Peki bu fon karşılaştırmasına baktığımız zaman, yani endekse göre, döviz kurlarına göre nasıl bir getiri sunmuş, altında mı kalmış, üstüne mi çıkmış? Gelin hep beraber bakalım. Yıllık bazda baktığım zaman %176'lık bir getiri var dedik. Endekse baktığımız zaman %93, BIST 50 getirisine baktığımız zaman %90. Kendisine en yakın getiri BIST Banka Endeksi, o da %186'lık bir %10'luk bir yükseliş göstermiş. Altın ve döviz kurlarını neredeyse zaten ikiye katlamış vaziyette. Yani yıllık olarak neredeyse bütün emtialar da olmak üzere hepsini sollamış arkadaşlar. Bu bizim için gayet güzel. Zaten burada gelip baktığınızda bir aylık getirisinin çoğundan yüksek olduğunu zaten göreceksiniz. Mesela %35'lik bir getiri sunmuş. BIST banka getirisi %35'miş. Hemen hemen aynı. Altın %5, BIST 100 getirisi %10 iken kendisi bakın %35 güzel bir getiri sunmuş. Ama şunu söyleyebilirim. Belki bankacılık endeksini yakından da takip etmekte fayda var. Güzel bir getiri sunmuş. Buralardan endekste bir geri çekilme olursa fondan da çıkış olabilir. Yani kar realizasyonu çıkabilir arkadaşlar. Sonuçta herkes uzun vadeli tutmayabilir. Biraz da ülke ekonomisini biliyorsunuz çok fazla değişkenlik gösteriyor bizim ülkemizde. İnsanlar fazla bir risk almadan bu getirileri ne yapacaktır? Beğenecektir. Biraz satışlar yapabilirler. Burada da fondan da biraz para çıkışı olduğunu görebiliriz. Buralar biraz daha Nasıl söyleyelim, eğer uzun vadeli yatırımcı değilseniz bekleyip endeksi yakından takip edip bankacılık endeksini, şirketlerini yakından takip edip uygun pozisyonlarda alabileceğiniz yerleri koşturmanızda biraz fayda var. İçeriğine baktığımız zaman, yani adı üstünde bankacılık endeksine yatırım yapan bir fon, genelde banka şirketleri var. Burada önemli olan biraz da oran. Baktığım zaman %30'luk oranın Akbank'ta olduğunu görüyorum. Büyük bir kısmı olan %24'ün İş Bankası'nda olduğunu görüyoruz. Diğerlerinde %23 olarak Yapı Kredi ve galiba Garanti Bankası, evet, takip ediyor. Burada sıralamalara kendiniz kap bilgi adresi üzerinden kontrol edebilirsiniz. Şimdi demin de videonun başında da söyledim. Eğer bir yatırımcı gelecekse ilk önce ne yapacaktır? Holdinglere ve bankacılık şirketlerine gelecektir. Ama şunu da söyleyelim. Bankadaki şirketlere bak ama şunu da söyleyelim. Bankacılık hisse senetlerine baktığımız zaman gerçekten dolar bazında da ortalama 1,5-2 yılda %250, %300'e yakın bir kazanç getirdiğini görüyoruz. Hani fiyat anlamında biraz daha pahalı olabilirler. Beni dinlediğiniz için yine arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hepinize iyi günler, iyi hafta sonları.